Gelin bir de koronavirüs gündemimizde neler var onu hemen aktaralım. Günlük vaka sayıları önce 10 bin, şimdi de 8 binin altına düştü. Dün yapılan testler sonucu 7829 vatandaşımızın testi pozitif çıktı. Bunun iyi bir rakam olduğunu söyleyelim, umut veren bir gelişme olduğunu söyleyelim ama hala maalesef can kayıplarımız da devam ediyor. Orada da Nisan ayından bu yana 200'lerin üzerinde seyreden can kaybında da bir miktar azalma görüyoruz ama her birinin bir can, bir eş, dost, akraba, anne, baba, oğul, kardeş olduğunu unutmadan dün de 197 vatandaşımız daha hayatını kaybetti. Dediğimiz gibi aslında haberler umut verici ama uzmanlar uyarıyor. Tedbiri elden bırakmamak şart diyorlar.
Ve üçüncü dalganın sonuna doğru geliyoruz. İşte bizim korkumuz dördüncü dalga.
Nisan ayı çok zor geçti virüsle mücadelede ama 63 binlerden düşüş hızlı oldu. Sayılar 3 gündür 10 binin altında ama yaz sonu için uyarıyor uzmanlar.
Bu virüsün yaz aylarında bulaşma oranı azalıyor.
Yaz geldi, sıcaklığın artması ve uyulan tedbirler günlük koronavirüs tablosuna da yansıdı. Sayılar önce 10 binin şimdi de 8 binin altına düştü. Dün tespit edilen vaka sayısı 7839 oldu. Hedef şimdilik 5 bin olsa da rahat bir yaz geçirmek için bu sayının daha da düşmesi gerekiyor.
Bizim hedefimiz yaz aylarında sayının 1500-2000'lere kadar düşmesi.
Günlük 3000 sınırını aşan hasta sayısı da 710'a düştü. 3139 olan ağır hasta sayısı da dün 1843'tü. Düşüşüyle en çok sevindirense ölüm sayıları oldu şüphesiz. Çünkü 5 Nisan'dan bugüne kadar 200'ün üzerinde seyrediyordu. Hatta bazı günler 300'ü aştığı bile olmuştu. Dün de hayatını kaybedenlerin sayısı 197 idi.
Vefat sayılarının da artık 50'li rakamların altına inmesi hedefliyoruz.
Hedef hep daha düşük sayıları görmek ama önümüzdeki bir tehlikeye karşı da uyarıyor uzmanlar.
Eylül, Ekim gibi dördüncü dalga yaşayabiliriz.
Bunun sebebi de Hindistan mutasyonu olacak tabii tedbir alınmazsa. Çünkü Türkiye 63 bin vakayla zirveyi İngiliz mutasyonunun hızlı yayılımıyla görmüştü. Bu tehlikeyi atlatabilirsek sonbahar geçtiğimiz yıla benzemeyecek.
Hint virüsünü biz ülkemize getirmemeyi başarır isek, toplumun önemli bir kısmına aşılamayı başarırsak, Ağustos'tan sonra bu Hint virüsünün ülkemizde dördüncü dalgaya yapmasına engel olabiliriz. Bizim için artık tünelin ucu görünmüş olacak.